Merhabalar, ben Fadime Köse. Fatih Ortaokulu olarak Engelsiz Yaşam kategorisinde Teknofest adına başvurumuzu yaptık. Şimdi öğrencimiz Ceylin Naz Çolak projemiz hakkında bilgi verecek.
Merhabalar, ben Ceylin Naz, soyadım Çolak. E, Hatay Dörtyol Fatih Ortaokulu'nda okuyorum. yedinci sınıf öğrencisiyim. E, projemizin amacı görme engelli bireylerin e, karşılaştıkları sorunlara çözüm üretmek olacaktır. E, günümüzde görme engelli bireyler e, hem okul ortamında hem de günlük yaşamımızda birçok sorunlarla karşılaşıyorlar. E, bizim geliştireceğimiz projeyle onları e, bir nebze de olsa rahatlatmak istiyoruz. Bunu da geliştireceğimiz sesli rehber cihazımızla sağlayacağız. Ee, sağlayacağız. Ee, cihazımız, cihazımıza bağlı olan e, kulaklık öğrencimize takılarak e, öğrencimize komut verecektir. Yani okul e, okul kapısından itibaren öğrencimize komut verecektir. E, öğrencimize bir nevi rehber olacaktır. E, rehber olacaktır. Sesli rehber cihazımız e, okul binası içinde e, kat planları, daha sonrasında e, yol kılavuzları ve benzeri şekilde içine yüklenecektir. E, öğrencimiz hangi katta ise o katta olduğu belir yani e, algılanarak e, o kata ses e, yönlendirilecektir. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.